Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Allah ki zamanı yaratmış, zamanın içine hikmetler gizlemiş, kullarına fırsatlar vermiştir. Salat ve selam, bize doğru yolu gösteren, hayatıyla örnek olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun izinden giden tüm müminlerin üzerine olsun. Aziz müminler, Allah Teala bizleri yine mübarek bir zaman dilimine ulaştırdı. Recep ayına, her kula nasip olmayan, kıymeti bilinirse kurtuluşa vesile olabilecek, bilinmezse sessizce geçip gidecek bir aya. Şimdi kendimize şu soruyu sormak zorundayız. Recep ayı gerçekten hayatımıza girdi mi, yoksa sadece takvimlerimize mi uğradı? Nice aylar gelir geçer de kalbimiz yerinden kıpırdamaz. Nice uyarılar yapılır da insan kendine dönmez. İşte Recep ayı tam da bu yüzden bir ikaz ayıdır. Bir dur çağrısıdır. Bir silkelenme vaktidir. Recep ayı haram aylardandır. Yani Allah katında değeri olan, sorumluluğu ağır olan bir zaman dilimidir. Bu ayda yapılan iyilik de, kötülük de sıradan değildir. Kul attığı her adımı daha dikkatli atmalıdır. Aziz kardeşlerim, Recep ayı, Ramazan'dan önce verilen bir fırsattır. Bir hazırlık zamanıdır. Kalbin temizlenmesi için bir başlangıçtır. Ramazan'a birden girilmez. Ramazan'a kirli bir kalple girilmez. İşte bu yüzden Recep ayı tövbe ayıdır. Bu ayda yapılması tavsiye edilen ibadetlerin başında tövbe ve istiğfar gelir. Çünkü tövbe, kul ile Allah arasındaki perdeyi kaldırır. Tövbe kalbi hafifletir. Tövbe kulun yeniden ayağa kalkmasıdır. Aziz müminler, tövbe sadece dille yapılan bir iş değildir. Tövbe pişmanlıkla başlayan, terk etmekle devam eden ve bir daha dönmemeye niyet edilen bir yoldur. Bu ayda sık sık istiğfar etmek ne büyük bir nimettir. Okunabilecek istiğfar şudur: Estağfirullah el-azim ellezî la ilahe illa huve el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Anlamı şöyledir. Hay ve kayyum olan, kendisinden başka ilah olmayan Yüce Allah'tan bağışlanma diler ve ona tövbe ederim. Aziz kardeşlerim, Recep ayında kulun namazla olan ilişkisini gözden geçirmesi gerekir. Farz namazlar bu ayın en büyük kazancıdır. Farzlara dikkat etmeyen bir kulun nafilelerle yükselmesi mümkün değildir. Bunun yanında kul gücü yettiğince nafile namazlara da yönelmelidir. Kuşluk namazı, gece namazı, hiç olmazsa 2 rekat teheccüd.
Ama şunu unutmayalım. Recep ayına özel diye uydurulmuş, dinimizde yeri olmayan uygulamalardan uzak durmak gerekir. İbadet, Peygamber Efendimizin öğrettiği şekilde yapılır. Aziz müminler, bu ayda oruç tutmak da tavsiye edilmiştir. Farz değildir, zorunlu değildir. Ama nefsi terbiye etmek isteyen için büyük bir fırsattır. Pazartesi ve perşembe günleri, ayın 13. 14. ve 15. günleri. Ama oruç tutarken niyetimiz gösteriş değil, Allah rızası olmalıdır. Recep ayı, Kur'an ile ilişkimizi gözden geçirme ayıdır. Ramazan'da Kur'an'a başlamak değil, Recep'te Kur'an'a alışmak gerekir. Az da olsa her gün Kur'an okumak, mealini anlamaya çalışmak, kalbi Kur'an'a ısındırmak gerekir. Aziz kardeşlerim, bu ay salavat ayıdır. Peygamber Efendimiz'i anma ayıdır. Çünkü salavat kalbi yumuşatır, dili temizler, kulun duasını Allah'a yaklaştırır. Okunabilecek salavat şudur: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Anlamı şöyledir: Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in aline salat eyle. Recep ayı aynı zamanda sadaka ayıdır. Sadaka sadece para vermek değildir. Sadaka bir gönül almaktır. Sadaka bir kırgınlığı bitirmektir. Sadaka bir yük olmamaktır. Sadaka güzel bir sözdür. Aziz müminler, bu ayda en çok okunması tavsiye edilen dualardan biri şudur: Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve belligna Ramazan. Anlamı şöyledir: Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bize mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Bu dua bir temennidir. Ama aynı zamanda bir sorumluluktur. Ramazan'a ulaşmak isteyen Recep'te hazırlanmalıdır. Ve unutmayalım aziz kardeşlerim, bu Recep ayı son Recep ayımız olabilir. Bir sonraki Ramazan'a kimin ulaşacağı belli değildir. Bu yüzden ertelemeyelim. Bugün başlayalım. Son olarak Rabbimize yöneliyor ve dua ediyoruz. Allah'ım kalplerimizi sana döndür. Bizi gafletten uyandır. Zamanın kıymetini bilen kullarından eyle. Recep ayını bizler için tövbe, arınma ve dönüş ayı kıl. Bizleri Ramazan'a ulaşan ve Ramazan'ı hakkıyla değerlendiren kullarından eyle. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.